Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. E, bugünkü konumuz beysiz arımız vardı. Bu beysiz arımızla ilgili size ne yaptığımı göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu arımız kışa girerken de beyi yoktu bunun. Arıyı toplamak istiyordum. Beysiz olduğu için durmaması lazımdı. Yani beysiz arı durduğunda zarar yazıyor. O yüzden bunun içerisine bölme yaptığım, Temmuz'da bölme yapıp beyini aldırdığım arılarım vardı. O arılardan bir tanesi bayağı bir düşmüş. O arıyla bu beysiz arıyı birleştirmek istedim. Şu dört çıta arıyla şu iki çıta arıyı birleştirdim arkadaşlar. Bu arıyı birleştirirken işte soğandır, sarımsaktır, sirkedir, bir sürü e, gazete kağıdıdır. Bir sürü bir şeylerle yapıyorlar birleştirme işlemini. Ama ben buna gerek olduğunu düşünmüyorum, şahsi fikrim. E, burada beysiz arılar vardı, dört çıta. Burada da iki çıta e, beyli arım vardı. Bu beyli arıyı yan tarafına koydum arının arkadaşlar. Ortalarına bir şurupluk koydum. Azıcık da şurup verdim birbirlerine. Bakalım sonuç ne olmuş. İnanın ki bakmadım yani. E, belki beyni almamış da olabilir, almış da olabilir. Birlikte bir bakalım bakalım ne göreceğiz şimdi. Bey nerede? Ne yapıyor? Şöyle yavaşça ayırıp şuradan bir başlayalım bakalım. Yani her şeyle karşılaşmamız mümkün arkadaşlar. Beyi almamış da olabilir arı. Çünkü e, uzun süre beysiz kaldı mıydı arı, e, yerine kadar bey verirseniz verin arı e, sıkabiliyor arkadaşlar. Ama böyle birbirlerini işte yakınlaştırıp birbirlerine alıştırmak suretiyle beyi verdiğinizde kabul etme oranı daha yüksek oluyor. Ha, böyle olduğunda beyi kesmiyor mu? Kestiği zamanlar oluyor. O yüzden e, yine bir biz kontrol edelim. Belki almıştır, almamıştır. Tam ne olduğunu bilemiyorum. Bakacağım şimdi. Kabul ettiyse buradaki peteklere doğru hemen ilerlemiştir arkadaşlar arı. Çünkü orada başta pek oyalanmak istemez. Burada mevcut daha fazla çünkü. Bunların hemen içerisine karışır gidip de.
Evet arkadaşlar. Şöyle maşallah. Ana arımız burada bakın. Şurada. Şöyle parmağımın ucunda hemen. Çok şükür kabul etmiş arkadaşlar. Evet, burada e, iki tane çıtanın üzerinde, yani bir avuç kalmış e, arıyla e, bekleyen beyi hemen buradaki beysiz e, mevcutu gayet güzel. dört çıta arıya hemen e, transfer ettik arkadaşlar. E, şöyle şurayı da hemen şey yapalım. Akşam saatleri arkadaşlar arı artık şuruplamaya geldim arıyı. Hem de verdiğim arıyı e, bir kontrol edeyim dedim. Anayı nasıl durumda? Şöyle arının mevcutu. E, çok kötü değil arkadaşlar. E, içinde bal da var, poleni de var. Şu zaten şu sondaki petekte. Şöyle şunu da göstereyim. Yani zaten ana, anasız da olduğu için balını hiç harcamamış. Yani şuradaki dipteki dirlik petendeki stoktaki balı poleni komple duruyor arının. Bu da e, bu arının hızlı bir şekilde ilerlemesine yarayacak. Şimdi arkadaşlar dört çıta burada vardı. iki çıta da buna ekstra getirdik. altı çıta oldu bu ara. Bu arının içerisinde altı çıtalık arı var mı? Hayır, yok. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi e, şunu bir bundaydı. Şimdi arkadaşlar bu üç çıta. E, önceki arıyı bir çıta bundan burayı alıyoruz bunu. İçinde polen var. Bakın. Ee, kış çıkışında olsun veya başka bir zamanda olsun, bu öndeki tam kabarmamış peteğin üstünde arkadaşlar şöyle şöyle bakın, normal gözeneklere göre ekstra böyle bir gözenek görüyorsanız şunlar, bu arı e, mutlaka arkadaşlar beyni kontrol edin. Ya arı beyni değiştirecektir ya da bu arada bey yoktur yani. Bu iki iki dört şaşmıyor arkadaşlar. Buna iyi bakın. Bunu iyi e, takip edin. Bunu alacağız arkadaşlar. Bunu yan tarafa şu kenara dayayacağım buraya. E, bu kenara koyup bunları buraya yanaştıracağım. Şimdi buradaki yanaştıracak olduğumuz petek birisi de şu arkadaşlar. Bunu da göstereyim size. Bu petekte arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu peteğin göbeğinde şurada şöyle şu bölgede arkadaşlar yumurta var. Bunu böyle içe gelecek şekilde şu, şu hemen buraya kapatıyorum arkadaşlar. Arı bunu burada geliştirsin. E, zaten e, iki çıta da diğer taraftan getirdiğimiz için onu toplasan yine bir çıtaya veya yarım çıtaya gelir o arı. Burada zaten bir mevcutu güzel bir arımız vardı. E, o yüzden şimdi bunda bal var bakın. Bunu hemen buraya yapıştırıyoruz. Arkadaşlar bu arıyı e, sanırsam Ağustos Eylül gibiydi. Bu arı bey kesmişti bir tane arı. Hemen baktım emzikler var içerisinde bol bayağı. Hemen iki kovanı bölüverdim bunu ikişer üçer çıta. Bu arı o zaman beyini almıştı. Bakın bey emziklerini yerini bile tam temizlememişler. Ondan sonra bu arı işte yumurtladı. Bakın da bugün işime yaradı yani. Hemen öyle olduğunuzda boş kovanınız varsa bu arıyı e, bekletmeyin arkadaşlar. Hemen bölün birkaç şeye. E, beyiniz bak böyle. E, arınızın diğer beyleri öldüğünde bu arıyı hemen bey olarak kullanırsınız.
Şunun içine silkiyorum arkadaşlar. Ne oldu şimdi bu arı? Şu iki çerçeve bu kenarda bekleyecek. Bu buradaki balı, poleni arı yavaş yavaş çekecek arkadaşlar. Diğer tarafa taşıyacak. Bunu yine yemliğini koyuyorum. Ee, bu yemliklerde arkadaşlar e, geçen bu videoda bahsedemedim. Ee, geçen size e, şimdi izlemiş olduğunuz en son yüklediğim şurupla alakalı videoda e, o zaman anlatmadım bunu. Ondan sonra ben bir sefer daha şurup verdim. E, video biraz size geç ulaştı. E, o verirken şurubu e, bu yemlikleri o zaman yeni aldım arkadaşlar. Tanesi on iki buçuk liradan aldım ben bu yemliğin tanesini. Şöyle plastik, e, tam yemlik değil, yarım. E, benim işimi görecek şekilde. Şimdi bunu da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi aramızı üst üste şey yaptık. Arımızın artık beyi var. Kafamız rahat. Bu arıyı biraz sonra şuruplayacağız. Karşıda gördüğünüz gibi de e, geçen e, şuruplamada iki sefer e, birinci girdim arkadaşlar. Şimdi Nutribee'yi aldım. Nutribee gelmiş. Şimdi Nutribee'yi vereceğim. Bu e, şimdi bu videonun konusu farklıydı. E, Nutribee ile alakalı şuruplarken de onunla alakalı da ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. E, onu da kanalıma yükleyeceğim yine. E, takip edip izleyebilirsiniz. E, bunun gibi birkaç tane daha arım var. Onları da kontrol edeceğim ki muhtemelen onlar da almıştır. Yani bu yüzde seksen yüzde doksan bu aylarda kabul e, gerçekleşiyor. O yüzden e, anarısı problemli olan ko- kovanınız falan varsa arkadaşlar e, siz de e, gösterdiğim şekilde e, arınızı e, analandırabilirsiniz. E, çok çok iyi olur. E, zaman kaybınız olmaz. E, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar videomu izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Daha çok arkadaşlara e, bilgi ihtiyacı olan arkadaşlarımıza ulaşsın ki onlar da zorlanmadan arılarını çoğaltıp herkes kendi işini görebilsin yani. Kimse e, arı almak durumunda veya e, parasını çöpe atmasın yani. Bir kovan bir kovandır. E, Allah'a emanet olun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.